Muvaffak olamadık. William'ı elimizden aldılar.
Kaçıranların arasında Ahmet Paşa var mıydı?
Bilmiyorum, hepsinin yüzleri maskeliydi ama Ahmet Paşa saraydan çıkana kadar arkamızdaydı. Hatta arkamızdan ateş bile etti. Faytona binip uzaklaştığımızda kurtulduk sandım ama faytonu çevirip beni bayılttılar.
Biz muvaffak olduk. Evvelden malumumuz değildi. Lakin tertibatı sultanımız yapmış.
Ne tertibatından bahsediyorsun? Belli ki William'ı masonlar kaçırdı. Biz onu Ahmet Paşa'dan kurtaralım dedik ama kendi elimizle yine onlara teslim ettik.
Lakin ellerindeki Heklar'ın oğlu William değil, onun yerine geçirilmiş sahte birisi. Sultanımız tüm olacakları hesap edip onlara karşı böyle bir tertibat yapmış. Biz de şimdi öğrendik İsmail Paşa. Eliniz yaralamışlar sizi. Müteessirim İsmail Paşa, müteessirim. Lakin siz de bilirsiniz, zahmetsiz rahmet olmaz. Zahmetimiz de devletin bekası içindir.
Eyvallah.
Hünkârım, dün gece sarayda tek el silah sesi işitilmiş.
Mühim bir şey değil paşa.
Peki hünkârım, Zülüflü İsmail Paşa'ya dair bir ize rastlayabildik mi?
Mason olan paşa o değil.
Öyle mi? O halde Zülüflü İsmail Paşa'ya dair şüphelerimiz kalktı.
Kısmen. Bulutlar dağılmaya başladı. Ardındakiler elbet görünecek. Şimdi paşalar mühim bir karar vereceğiz. Bir tertip yapacağız. Sonra öyle güçlü bir rüzgar estireceğiz ki bulutların arkasındakiler apaçık görünecek.
Tertibiniz nedir hünkâr?
Selanik'te 5 günlük sokağa çıkma yasağı ilan edeceğiz. Zaptiye karakolları ve zabitlere askerler de yardım edecekler. Bu yasaktan sadece posta teşkilatları, şimendifer işletmeleri, bazı devlet mıntıkaları ve fırınlar ayrı tutulacak. Ellerinde biletleri olanlar varsa zaptiye nezaretinde istasyona gidecekler.
Hünkârım, affınıza mağruren, bu halk ve tüccarlar üzerinde kötü bir tesir meydana getirmez mi? Yani şimdi biz halkı evlerine hapsedersek Selanik 5 gün boyunca ölür.
Eğer evlerine hapsetmezsek paşa, Bir daha girebilecekleri bir evleri olmayacak.
Hünkârım, bu işten muradınız nedir?
Masonlar mühim bir toplantı yapacaklar. Toplantı Selanik'te olacak. Buna mutlaka mani olmalıyız. Bu toplantıdan onları men etmeliyiz.
Bu sebepten mi halkı evlerine hapsedeceğiz?
Paşa, eğer bunu yapmazsak masonlar hem milleti hem devleti hapsedecekler. Karar derhal yürürlüğe girsin paşa.
Emredersiniz hünkârım.
Rivayet odur ki Mahmud-u Sani, Sultan Selim-i Salis şehit edildiğinde ya devlet başa ya kuzgun leşe demiş. Biz de onların torunları olarak geri duramayız. Ya devlet başa ya kuzgun leşe.